Selamünaleyküm. Doğan Slx, Kartal SLX'in yüksek göğsün anahtar çerçevesi, teyp çerçevesi, anahtar çerçevesi. İsmi bu şekilde geçer. Desenimiz şöyle alalım. Yakından detaylı görelim. Bunların hepsinde şurada sanırım kalıp izi, hepsinde şurada ve şurada bir hata var. Zannedersem kalıp izi şuralarında var. Bu şekilde Nurpar marka. NPR Nurpar demek. Çerçevemiz bu. Anahtar yuvaları fena değil. Anahtarı taktığınız zaman takılma yapmıyor bunda. Kimi markada anahtar takılma yapar. Çakara basarsın takılı kalır. Çerçeve kaynaklıdır o. Bunlarda öyle bir hata görmedim. Bir de o anahtarı takmanın uslubu var. Ondan da bahsetmek lazım. Bu anahtarı buraya geçirdiğiniz zaman şuradaki vidaların sıralamasını usturuplu yapmak lazım. Yani taktığın gibi hemen buradan tak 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 vidaları sıraladın mı sıkışıyor anahtar. O anahtarı sırayla gideceksin. Buradan sıkacaksın, buradan sıkacaksın. Anahtara basacaksın. Buradakini sıkacaksın, buradakini sıkacaksın. Aynı silindir kapağı sıkmak gibidir bu. Eğer bunu anahtarı oturtturduğun gibi eline aldın tornavidayı, hırt hepsini birden sıktın, o anahtar sıkışır. Zaten ürünler yan sanayi. Bunun sıralamasıyla gideceksin. Aynı silindir kapağı sıkar gibi. Bir buradan, bir bu taraftan. Bir tane buradan, bir tane buradan. Anahtarı arkadan bastırıp oturtturacaksın. Ondan sonra buradan, ondan sonra buradan. Sırayla gideceksin bunda. Adam alıyor bunu. İş bilmez. Takıyor yerine, oturtuyor buraya anahtar grubunu. Ondan sonra diyor ki anahtar grubu takıldı. Takılır abim. İş bilmezsen, işi ehline sormazsan, bunu usturubuyla oturtturmadığın sürece anahtar grubu bunlarda takılır. Gerçi bu Nurpar'da takılma yapmıyor çünkü bu buralarında set yok. Ama usturubuyla sıkarsanız hiçbir şey olmuyor. Onu da sıkmasını detaylı çekmek lazım. Zaman alacak bir iş. Ama orijinal tadında çerçeve. Deseni gayet şık. Evet, bu ürün de bu şekilde.